Arkadaşlar bugün tekrardan Super Bear Adventure'da sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte speedrun yapmaya çalışacağız.
Şu anda speedrun yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hızlıca hikayemizi geçtik ve kısa yolu tercih ediyoruz tabii ki. Yoksa zaman kaybı olur.
Hızlıca burada gidiyoruz. Şişka'ya rastladık. Şişik konuşmalar uzun sürüyor.
Hızlıca seviyeden yeni başlattık.
Seviye yeniden başla dedik.
Ve hızlıca kaplumbağa köyüne gidiyoruz.
Canımız üçe çıktı bu arada, fark eden varsa. Canımız üçe çıktı.
Siz speedrun yaptıysanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Bir de yapmamızı istediğiniz şeyler varsa Super Bear Adventure'da onları da yorumlara yazmayı unutmayın.
Hızlıca D J Pierre'ye doğru yola koyulalım.
Yine bir takılma meydana geldi ama çok bir sorun olmaz bu takılma.
Şu anda D J Pierre'yi kurtardık. Altın elmas mı hiç umurumuzda değil.
D J Pierre elmas oldu ama çünkü on iki saniyede. Buradaki arıya vurmak zorundayım. Ya burada normalde kısa bir yolu var da. Hızlıca hadi. Ve kurtardık. Buradan hızlıca su mağarasına gitmek istiyorum.
Şu anda su mağarasına gidiyoruz arkadaşlar. Geldik su mağarasına. Ve bu ayı da kurtardık.
Bu ayı da kurtaramadık. Kurtar. Ve burada seviyeyi yeniden başla yapacağım. Çünkü buradan dışarı çıkması uzun sürer. Hızlıca aşağı düştük.
Diğer su mağarasına gidiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki iki su mağarası var.
Hızlıca burada ilerliyoruz. Bu arada arada böyle speedrun denemeleri sizlerle birlikte yapacağız. Hızlıca tekrardan seviyeyi yeniden başla yapıyorum.
Hızlıca,
Şimdi üst kata çıkacağız.
hızlıca üst kata çıkacağız arkadaşlar.
Ya burada kaplumbağa boss'u bir videoda bu videoda yeneceğim.
Bob
Çünkü yenmezsek ne oluyor falan onu pek bir hesaplamadık.
şu anda ayı köyünü yüzde yüz bir şekilde değil, sadece ayıları kurtararak bitireceğiz arkadaşlar. Hızlıca Medline'a gidiyoruz.
Hızlıca bunu kurtardık. Hiç bakmıyorum bile.
Büyük ihtimal altın veya elmastır.
Bu videoda bu arada şimdi kaplumbağa boss'una gideceğim, tekrar söyleyeyim. Ee, eğer ki gitmeden de oluyorsa siz yorumlara yazın.
Bunu yendikten sonra bir ayı kalıyor. O da paralı ayı arkadaşlar.
Ama onu kurtarmayacağız. Tabii ki. Hızlıca.
İlk canını götürdük arkadaşlar.
Hop. Hop. Elma, elmas gibi bir şey yaparken bile bu kadar hata ay şey olmamıştı. Rahatlık olmamıştı. Hat, size hatırlarsanız bir Kaplumbağa köyünü altın yaptık videosunda falan söylemiştim. Böyle sıkıştırırsanız elmas olur diye. Bizim çok işimize yaradı çünkü şimdi oldu. Yani oyun o zamanı karşıladı.
Elmas.
Şimdi burada Ayı köyüne geri döneceğiz. Bu arada epey bir altın elmas falan da yapmışız biz.
Hızlıca ayı köyüne geri dönüyoruz arkadaşlar.
Buraları maalesef geçemiyoruz.
iki dakika elli saniyede falan Kaplumbağa köyünü bitirdik arkadaşlar.
Bir üç dakika oldu. Şimdi Kar Vadisi'ne gideceğiz. Hızlı bir şekilde. Kar Vadisi'ndeki boss'u yenmeyeceğim bu arada.
Hızlıca Kar Vadisi'ne gidiyoruz arkadaşlar.
Puzzle da yenmiyorum.
Puzzle'ı yap yani yapmıyoruz.
Şimdi hızlı olacağım.
Hızlıca kutuba geldik.
Kus. Geldik.
İlk önce şu canavarın olduğu yere doğru gidelim.
Ay. Yok, canavara değil de şuraya gideceğim. Yanlışlıkla yanlış tarafa doğru zıpladım. O biraz zaman kaybı olur. Ama şu anlık aşırı önemsemiyorum. Ya, abartmıyorum yani. Çünkü daha çok kez yapacağız bu speedrun denemelerini.
Hızlıca üst kata çıkacağız sanırım.
Yok, üst kata daha var. Burada buradaki anahtarı alalım. Hızlı olmaya da çalışıyoruz tabii ki. Çünkü amaç speedrun.
Hızlıca diğer ayımızı da kurtardık.
Ay, bunu da kurtaramadık. Hep bu takılmalar meydana gelmeye başladı bu arada. Bu, bu da beni biraz sinirimi bozuyor.
Hızlıca üst kata çıktık ama hızlıca buradaki ayı kurtaracağız arkadaşlar.
Bu ayı da kurtardık.
Bitti sanırım bura.
Yok, daha bitmedi.
Ha yok şu.
Şu üst kat var. Bu arada boss'a tekrardan söyleyeyim, gitmiyoruz.
Bir de şu canavarlı var arkadaşlar. Hızlıca dağın tepesine çıktık. Ve bu ayıyı da kurtardık. Canavarlı kaldı sadece neredeyse kurtaracağımız.
Epey bir ayı da tekrardan kurtarmış oluyoruz.
Şu anda diğer ayımızı da kurtardık.
Bu sefer e, evet kurtarmamız gereken kadar kurtardık. Şimdi ayı köyüne geri dönüyoruz. Çöl açılacak. Çölde de hızlıca kurtaracağız bu arada. Koca ev açıldı. Gördüğünüz gibi beş dakikada yaptık bile bunları.
Şimdi hızlıca çöle gidelim.
Çölde boss yapmayacağız sanırım.
Evet yine ya boss boss'u artık bir tek kovanda kaldık.
Boss'u paralıyı.
Ya kovana da boss derseniz. Hızlıca şimdi ışınlanıyoruz.
Şu anda çölde sanırım sadece paralı ve boss yapmayacağız.
Onun dışındakileri evet galiba bir tık
Yapacağız.
hızlıca Timsah Göletine gidiyorum.
Kuleye de gelebilirdik.
Kuleye de gideriz. Ama zaten ikisine de illaki gideceğiz.
Hızlıca bu ayıyı kurtaracağız arkadaşlar.
Hızlıca bu ayıyı kurtardık. Burada seviyeye yeniden başla yapacağım. Buradan hızlıca arabaya binip kuleye gitmek için.
beş dakika kırk üç saniyede çölü açtık. Ve çöldeki ilk ayımızı kurtardık arkadaşlar.
Şimdi Numberos mu? Öyle bir şeydi işte. Ona gidiyoruz. Şu ayın da adını biliyorum.
Şu anda kulenin neredeyse en tepesine çıktık.
Hızlıca buradan atladık.
Anahtarı aldık. Ve aşağı atladık arkadaşlar.
Burada yine tekrardan hızlıca seviyeye yeniden başla yapıyorum. Acaba ne kadar sürede oyunu bitirebileceğiz?
Bildiğim kadarıyla yani tam bilmiyorum ama dünya rekoru kaçtı? Neydi?
Yok. Dünya rekoruna çok bakmadık aslında. Şu anda amacımız pek dünya rekoru kırmak değil zaten.
Oyunu kaç dakikada bitirmemiz. Şu anda bu ayı da kurtardık.
Bu ayı da kurtardık. Seviyeyi hızlıca yeniden başla yapıyorum. Hızlı yeniden başlatma açık değil galiba. Burada hızlıca bu ayıya gidiyorum.
Labirent. Farklı labirent. Sonra çöl tilkisi köyüne gidiyoruz. Hızlıca buraya geldik. Anahtar aldıktan sonra dediğim gibi çöl tilkisi köyüne gidiyoruz. Yani çöl tilkisi köyü değil ama ben çöl tilkisi köyü diyorum.
Çöl, Çöl Tilkisi köyü zaten.
Ha, adı bu muymuş?
Evet. Adı bu.
Hızlıca boyumuzu da kurtardık ve çöl tilkisi köyüne gidiyoruz.
Bu sefer sürdür diyeceğim. Direkt çünkü buradan böyle gidebiliriz.
Burada ha şu bir tane daha ayı vardı. Burada hangi ayı vardı diyecektim de neyse. Büyük ihtimal sonra e, ayı köyüne dönüp koca eve gideceğiz.
Onun bir hesabını yapacağız tabi. Şey yetiyor mu diye.
Ayı.
Ve bunu da kurtardık. Şimdi e, biz bir onun hesabını yapalım. Onu e, üst kattaki ayıyı kurtarmamız lazım mı diye bir bakıp gelelim. E, arkadaşlar biz hesapladık. Buradaki üst kattaki ayıyı kurtarmamız bizim faydamıza oluyor. Hızlıca bu yüzden üst kattaki ayıya gideceğiz.
Üst kattaki ayıyı kurtarmasak da yetiyordu ama e,
Ya bu sefer de oyun ay- ayısını yapmamız gerekirdi. Ve oyun hatasında bazen hatalar yapabiliyoruz. Bir de ekstra heyecanlanınca falan.
Sıkıntı oluyor. Hızlıca üst kattaki ayıyı kurtaracağız ve koca eve gideceğiz arkadaşlar.
Hızlıca burada gidiyoruz.
Şu anda sekiz dakika oldu ve çölü bitiremedik ama büyük ihtimal bitiririz. dokuz dakika olmadan.
Ya bu koca evde dört ayı kurtarmamız gerektiği anlamı, gerektiği anlamına geliyor ama. Hızlıca
Koca evi rahat bitiririz yani. Kısa bir sürede bitiririz.
ve ayı köyüne geri dön diyorum.
Hızlıca ayı köyüne geri dönüyoruz arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde.
Koca eve ışınlanacağız.
Şimdi koca eve doğru hızlıca yola koyulalım.
Koca ev değil aslında da biz küçüldüğümüz için koca gözüküyor.
Buradaki konuşmaları hızlıca geçmemiz lazım. Hızlıca ışınlanalım. Bu arada timsahın ağzı veya oyun ayısına falan gitmemize hiç gerek kalmayacak. Hatta daha rahat olduğu için ben direktmen üst kattakilere gideceğim.
Üst kattakilerde büyük yani üst katta iki vardı. Alt katta bir yetiyor. Kesin yetiyor.
Üst katta iki var.
Üst katta iki dedim zaten. Neyse. Ev ve bir tane daha vardı. Neydi?
Bu arada zaman e, uygun ya fena olmayan bir yerde geldiği için ilk olarak Claptrap'e geldim. Hızlıca kurtardık.
Burada diğer ayımızı kurtaracağız arkadaşlar hızlıca. Yataktan zıpladık.
Zıplayamadı.
Çok sorun değil.
Hop, bu sorun işte.
Evet, bu sorun oldu.
Maalesef burada biraz süre kaybettik. Ya yine zıplamadı. Ya sürekli hata alıyor. Özellikle speedrun yaparken. Sizin başınıza da böyle saçma olaylar geliyor mu?
Yorumlara yazın be.
Şimdi hızlıca seviyeye yeniden baş yapacağız. Bu arada neredeyse on dakika oldu.
Gazoz kapağı.
Evet, şimdi gazoz kapağına gidecektim ben de.
Gazoz kapağından sonra ne kalıyor ki? San- sanırım yetiyor.
Yok, buzdolabı kalıyor.
Yok.
Buzdolabının şeyini kurtaracağız. Yanlış yaptım. Fazla geldim. Bu da biraz zaman kaybı olur. Ya bir an boss'a gidiyormuş gibi hissettim. Umarım aşağı düşmemiştir derken düşmemiş.
Şu anda
Hızlıca vardık ve kurtardık. Bu sefer sürdür diyorum.
ve buzdolabına doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Şu anda on dakika otuz saniye olmuş.
Ee, bir on beş dakika olmadan oyunu bitirer büyük biter büyük ihtimalle arkadaşlar.
Yok, on beş dakika zor. Çünkü elmas yapması bile dört buçuk dakika kovanın. Kovan biraz uzun sürüyor.
Ha, evet.
Beklenmediğinden. Eri, eri hadi.
Erimedi.
Erimesi birazcık uzun sürdü niyeyse arkadaşlar. Ve hızlıca kovana hızlıca kovana gideceğiz arkadaşlar.
Ve hızlıca ayı köyüne geri dön diyelim. Hızlıca kovan açıldı.
on dakika ama ama yirmi dakika olmadan büyük ihtimal biter diye düşünüyorum.
on bir dakikada kovanı açmayı başardık. Evet, yirmi dakika olmadan kesin bitiririz. Bu arada ben bile uzun zaman önce yapmıştım en sonki speedrun denemesini. Onda bile yani on sekiz dakika falandı. Ben bunun yedi dakika süreceğini sanmıyorum. Muhtemel e, hatırlarsanız biz kovanı kaç dakikada? dört dakika kırk altı saniyede tamamlamıştık. Elmas olmasına on altı saniyeyle kaçırmıştık yani. Yine aynı şekilde ilerlemek istiyorum.
Arılara vurmadan.
Ama arılar bize vuruyor.
Hızlıca ilerliyoruz. Buradaki canı alsak mı? Çok gerek yok ya.
Yok. Hızlıca çünkü ilerlememiz lazım. otuz saniyede buraya vardık. Buradaki bu arada canı alacağım.
Yoksa ölebiliriz belki. Hızlıca şu neyse mor balan kavanozlara mor bal veren şeyin içinden geçtik.
Makinenin, makinenin üstünden geçtik. Trambolinlerden zıpladık.
Burada tırtılı yenmeyeceğiz. Yoksa zaman kaybı olur.
Tabii ki. Tırtılı yenmeden geçmenin yolu var. Hatta bunu zaten e, bir, birkaç videodur gösteriyorduk.
Kovan yani kovan videosunu, kovan altın yapma videosunu da çekmiştik. Ve onu o zaman göstermiştik.
İzlemediyseniz bu arada o videoları da izlemeyi unutmayın. Hızlıca vardık.
Biz burada kısa ama bir tık zor yolu kullanacağız.
Ay. Burada su ölme, ah, ölmemiz lazım diyecektim. Keşke aşağı düşmeseydik, çok daha güzel olabilirdi. Ya yine aşağı düştük. Hayır hayır hayır. Hayır, hızlıca.
Son kontrol noktasına ye yeniden başlıyoruz.
Arkadaşlar çok büyük zaman kaybettik. Orada neyse, bunu zaten bu tek denememiz değil. Birkaç kere daha bunu deneyeceğiz. Sizlerle birlikte. on üçüncü dakikada üst kata çıkıyoruz. Çok iyi bir performans. O aradaki zamanları da kaybetmeseydik belki de on iki, on iki buçuk olabilirdi. Ama şu anda çok önemli değil. Hızlıca gidelim. Sandıklar falan var da çok önemli değil.
Hızlıca kardeşimizle konuşacağız arkadaşlar. Ardından arı boss'a ineceğiz.
Hızlıca buraları geçiyoruz. Atla. Atla. Böyle bir kandırmaca.
Hızlıca arıyı yeneceğiz arkadaşlar. Bu ağzından mı püskürtüyor, gözünden mi püskürtüyor? Belli değil ki mor şeyi.
Çok önemli değil ki. Biz ne oldu orada? Orada ne olduğunu anlayamadım bu arada. Siz anladıysanız bir yorumlara yazın ya.
En azından bu sefer tutunduk. Az daha yeni aşağı düşüyorduk.
Hızlıca buraları.
Artık buzlu yere gelsek mi diyorum ve geldik neredeyse arkadaşlar.
on dördüncü dakikada ara boss'u bitiriyoruz. Bitirdik sayılır.
üç dakika geçmiş arada sanki. Altta üç dakika yazıyor.
Yok, o kovan süresi. Kovanı şu anda o kadar sürede bitirdik. Çok iyi bir ilerleme bence.
Belki şey olabilir arkadaşlar. Elmas. İstemeden elmas yapabiliriz.
Evet. Bir dakika içerisinde yenersek aslında elmas olur. Ama bu biraz zor. Maalesef takıldık.
Hızlıca burada dikenleri kırıyoruz. Ve buralardan da ilerliyoruz.
Buradan geçtik. Burayı kırdık.
Hızlıca bu dikenleri de kırdık. Neredeyse bitti arkadaşlar.
Uzun zamandır bu arada arkadaşlar ben speedrun denemesi falan yapmıyorum. Çok uzun zaman oldu.
Ve geldik arkadaşlar. Canı alabilirdik orada.
Hızlıca geldik.
Hadi almışız zaten.
Zaten canımız var. Hiç gerek yok.
Ha, var mı?
Burayı kırdık. Ay şeyi attığı şeyi kırdık. Bu arada elmas yapamadık ama bence çok güzel bir ilerleme yaptık. on beş dakika oldu şu anda. Hızlıca geri sektiriyorum.
Belki on beş dakika şey olabilir.
Yok on beş.
Ha evet.
on altı dakikada bitirebiliriz. Bu bence çok iyi bir skor olur. Çünkü ben bile en son on dokuz dakika mı on sekiz dakika mı neye yapmıştım yani.
Oyunu on dokuz dakika ay ana ne on
On, ben on dokuz dakikada anca bitirmiştim. Hızlıca bunları geri fırlatıyoruz.
bizse on beş ay on altı dakikada bitireceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bunu da geri
Evet, on altı dakikada oyun bitiyor arkadaşlar.
on altı dakika bile değil. Görmüş olduğunuz gibi düşürdük, düşürdük.
on beş buçuk dakika.
Ama hala speedrun devam ediyor. Konuşmamız lazım. Konuşmaya geçelim. Ve
Şu anda oyunu bitirdik arkadaşlar.
gö ya on beş dakika elli üç saniyede oyunu bitirdik. Arada böyle denemeler yapacağız ve gitgide bu süreyi düşüreceğiz. Belki ileride on dakikaya kadar bile düşürebiliriz. Zor da olsa. Deneye deneye alışacak, alışacağız. <clears throat>
Şu anda oyun bitti arkadaşlar.
Görm- oyunu bitirdik. Ve yani benim ana hesabımda bile yaptığım speedrun on dokuz dakikaydı. Buradaysa yani on altı dakika bile değil. Zaten speedrun'da biliyorsunuzdur. Her saniye çok önemli.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biz e, speedrun denemesini tamamladık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda speedrun denemesini tamamladık.
Şu anda speedrun denemesini yaptık.
Ve çok kısa bir sürede bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.